Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün top lane'de Aurora oynuyoruz.
Güvenle eşit.
Karşımızda Gwen. Ee, oyun sonu Gwen daha güçlü evet bize kıyasla.
Güzel.
Ama bakalım yani nasıl gidecek.
Kar yani bence karşı büyük sıkıntı ya.
Yanımda Teo var.
Hecarim var, Galio var, Leona var, var da var.
Çok güzel has şeyleri var, komboları var. Bizde daha çok şey var ya. Kha'Zix işte Syndra. Tekleme yani.
Sivir var yani. Kha'Zix aradan A D C'yi falan çıkarması lazım. İşte Gwen'i işte çıkaracak falan.
Ezreal.
Ezreal pardon.
Gwen'i zor çıkartır.
Ondan sonra
Ya karşıdan hiç kimseyi e, Ezreal dışında kimseyi çıkartamaz aradan. Eğer Galio A P yarı off tank kasacaktır diye umuyorum.
yani yani. Ama zaten ama şöyle düşün, Galio'la Hecarim zaten can veya şey oranı yükseldikçe tanklık oranına bağlı.
Hı hı.
Mesela Hecarim'in canı hani Amumu, Hecarim bir de neydi Or, bu karakterlerin ki birkaç tane daha karakter illa vardır. Şu an hatırlamıyorum. Nasus mesela.
Hı hı.
Canı oranla defans oranları da yükselen karakterler yani çok hızlı. Mesela işte May, biliyorum benim sevdiğim karakter Shen. Shen'den de örnek vereyim. Shen'in o kadar değil. Shen'in daha dengeli yani.
Evet.
Shen'e illa zırh veya şey çıkman gerekebiliyor ama mesela Hecarim'e o kadar zırh çıkmana gerek yok yani.
Ya daha çok hareket hızı odaklı. Ne kadar hareket hızı kasarsa E'sinden falan o kadar çok hasar vuruyor ya karakter. Daha çok insanlar ona yapıyor aslında baktığında.
Ama benim dediğim onunla bağlantılı değil.
Hı.
Yani benim dediğim şey onun tanklık o şeyi.
Aha,
Onun canı oranla, levele oranla büyümesi yani.
anladım.
Anladın mı?
Anladım anladım. Mesela geçen maçta yüklediğimiz maçta Amumu vardı.
Evet evet, Amumu da öyle işte.
O tarzda.
Hecarim, Amumu, Nasus.
Hecarim çok büyüyor mu ya?
Evet, Hecarim güçlü ya.
Aslında top lane'de de denemek istiyorum dostlar.
Tabii. Aya ben Hecarim ben Hecarim main yapacaktım bu arada.
Top lane bir Hecarim.
O T P gibi Hecarim oynayacaktım. Ama at beden yani Centaur yani ben benlik bir şey değil ya.
Hı hı.
We have come to see.
Hani hoşuma gitmiyor yani, bilmiyorum.
Hmm.
Çekmiyor. Yoksa çok güzel karakter. Hatta W'su yani alan hasarı W diye hatırlıyorum. O şey yapıyor.
Ne?
Can çekiyor. Büyü direncini arttırıyor.
Peki yeni gelen Aurora karakteri hakkında ne düşünüyorsun?
Görünüşü çok güzel.
Onu anladık zaten de onu onu anladık.
Evet. Oh yeah. Hmm. Oh baby let me dance again.
E, ş-
Take my ass. Evet.
e, peki skill'leri hakkında ne düşünüyorsun yani?
Yani şöyle söyleyeyim.
Biliyor musun?
İdare et. Şöyle değil mi? Q'sunu atıyorsun, geri çekiyor.
Tekrar çekiyorsun. W'süyle
Pasifi de şey yani can can kendi kendine canını çoğaltıyor. Saldırı hızını mı ne? Ne? Tamam söyle o zaman.
W'su şey yapıyor. Geçit açıyor.
Tam kayboluyor.
Bir saniyeliğine kayboluyor, sıçrıyor.
Hareket hızı kaybolun, evet. Evet. E, E'si de bunu geri stun atıyor.
E'si E'si yok, stun atmıyor.
E geri zıplayıp.
Şöyle yapıyor. Yavaşlatıyor karşıdaki adamı.
E,
Ve kendini biraz da olsa geri atıyor bunu yaparken.
E tamam, onun pasifi ne? Okudun mu yavrum? Pasifi de canı toparlaması lazım. Can temel can oranı yükseliyor diye biliyorum.
Evet, can iyileştirmesi diyor.
Bir hasar veriyor. dört ara takip eden onu üç canı iyileştirmesi. Evet. Hareketi kazanmasını sağlar aynı zamanda.
Aynen öyle.
İlave hareket hızı da onu şey yapar. Evet. yüzde seksen yavaşlatıyormuş bir saniyeliğine.
Ne kadar çok başıboşluk var.
Tabii tabii.
Hepsini bulup yardım
Şimdi şöyle yapalım abi.
O zaman hareket hızı alacaksın abi.
Senin bu hareket hızı fetişin bizi bir gün bitirecek diyor. Sopanın üstünde gidiyor diyor. Harry Potter'dan çıkma gibi mi? Nimbus iki bin.
Abi hiç sorma ya. Nimbus.
Peki Nimbus iki bin mi? Nimbus iki bin bir mi?
Siyah olan hangisiydi?
iki bin bir.
iki bin biri tercih ederim.
Şapkadan tavşan çıkartıyoruz tarzında.
Ben kendimle çoktan barıştım.
Kendini çıkartıyor ama.
Ama senin daha yolun var gibi.
Tüh, fazla dalıp gitme karaktere.
Sağ, sol, sağ, sol Eda. Konuşmasını bilmiyorum karakterin.
Bir tık kıstık video çekiyoruz diye. Sonra uzunca konuşursun arayla.
Sonra bakar.
Yani bot inşallah kazanır.
Bence Sivir pasif bir karakter bu arada. Yani
Nasıl ya?
Q'su güzel, E'si de hani kalkan veriyor, kitle kontrollerden kurtuluyor mu, değiştirdiler mi onu bilmiyorum.
Burada ölür ama hiç kasmıyor. Pamuk teyze olsa bayılırdı.
Güzel ama sıkıntı şey W'su.
Araştırmalarım beni buraya getirdi.
Bence W'su çok pasif kalıyor.
Sana yardım edebilirim ruh dostum.
W'suna baş değiştirmeleri lazım.
Görüşürüz minik dostum. Tuhaf bir tatlılıkları var.
Şey Pink yine gibi.
Abi neden giriyor ben anlamadım ya.
Sen fark ettin mi? Elledikten sonra olmadı mı?
Gizemli perde kalkıyor.
Kendi başıma vakit geçirmeyi seviyorum.
Güzel tuttuk abi şimdiye kadar. İksirini bastırdık bu arada.
Gözlerin açılsın. Zayıflıklarınız sizin gelir gücünüz olur.
İlk kanımızı da aldık Teo.
Bak çok güzel pasifiyle aldım.
Can çekti değil mi?
Birazcık can çekti ama ekstradan şey iksir de basmışsın sen tabii.
Bastım bastım. Ne olur ne olmaz garantiye almak istedim dostlar.
Zaten pasifi etkin hali oldu mu şey oluyor. Gösteriyor altta. Bir daha bakarım ona.
Alamadık tabii minyonu da. Şöyle kulenin altına sokayım.
Atırsam yokluğumu fark ederler.
Base'imizi atalım abi. Base atmak ne kadar mantıklı da. Hecarim olabilir buralarda.
Abi Hecarim'in nereden çıkacağı belli değil ya.
Bot lane tarafında. Bot lane tarafında.
Etkileyici. Burayı sonra inceleyeceğim.
Mid'de.
Mid'deki scuttle'ı almış. Yampiri işte her ne olsa.
Ha pasifi Vayne gibi mi yani? üç tane vurunca şey mi oluyor?
Casper biricik dostum. Senin için elimden geleni yaparım.
Bu bir yerden sonra kritik de vuruyor Teo.
Ya mesela saldırı hızıyla hareket hızı yani yapılabilir.
Sabah sabah bunun için mi kalktım?
Bu arada manam bitti.
Beni takip et. Yardım edeceğim.
Senin için kötü bir durum. Patlatınca pasifini patlatman gerek. Anca o zaman şey çalışıyor. Pasif.
Bir atabilirsem atacağım Teo. Atarım büyük ihtimalle.
Atarsın. Yani Tanrıçanın gözyaşını alsan.
Abi direkt
Çünkü zaten W ile E seksen, bir de Q'su altmış vuruyor şu an. Yani altmış mana çekiyor.
pushlamayacağım abi şu an. Adam zaten burada.
Hmm, evet. Çok ilginçmiş.
Yani belki belki çizmeyi saldırı hızlı
Akaremi bizim tarafta olabilir abi.
Gibi göremiyorlar.
alınabilir.
Ama Gwen'e karşı şu anlık güzel gidiyoruz. Allah bozmasın. Bakalım altıda nasıl olacak. Mesela direkt şey yapabilirim. Agresif yapabilirim yaklaştım mı?
Çekil, işim var.
Bence E'yi kullanma çok.
Sessiz olunca düşüncelerim daha rahat akıyor.
Yani on dört saniye bekleme süresi var, çok kullan.
Evet, bayağı uzun.
Q bile sıkıntı yani.
Hayaletlerden niye korkuyorlar? Bence çok tatlılar. Gözlerin açılsın.
Allah'tan kullanma dedim yani.
Ama güzel minyon bir çeteye ya. Koridorda güzel ikliyor.
Bir de minyonların hepsini tutturmayı dene.
Aileme bir mektup yazsam iyi olur. Ölmeden okusunlar. Sen de mi ruhlarla ilgileniyorsun? Anlayacağım bir şey var. Nereden başlasam? Eşlik ettiğin için teşekkürler.
Tam bir kolsuz gibi oldu.
Benimle güvendesin.
Olsun, kestik abi. Kolsuz molsuz. Ama cidden kolsuz gibi oynadık. Az kalsın Kha'Zix ölüyordu ya.
Az kalsın ölüyordun yani.
Buradaki ruhlar Freljord'dakilerden farklı.
Hmm, Tavşan kadın. Dostlar bu arada enerjimiz biraz düşük olabilir çünkü saat geç.
Geç dediğin gece yarısı zaten aynen. Yani geç değil zaten geç.
Merhaba minik ruh. Zihnini serbest bırak.
Bak mesela atıyorsun çekiyorsun ya, onu patlat bence.
Bu ağır koku ve gürültü.
Patlatmadığın için ekstra hasar falan vuramıyor.
Şöyle abi iki sıfırız şu an. Bir hareket hızı şart mı ya? Ya abi direkt bu bitiyor aslında diyor.
Öbür tarafa geçiyorum.
Ya bence saldırı hızı
Ruhlar alemini ve madde alemi aynı anda dünyam iç içe geçmiş bu iki alem.
Direkt Liandry'yi bitirelim. Statik mi? Normal statik güzel olabilirdi de.
ya da Guinsoo al.
Ya düş, düz vuruş değil ya.
Ya amaç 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 tamam skill odaklı oynamıyor ama bunun pasifini tetiklemek için düz vuruşa ihtiyacım var.
Skill odaklı oynuyorum ya. Bizim çocuk yardım istiyor da.
Hem ekstra yüzde iki hasar veriyorsun hem de can çalmanı sağlıyor bir nevi.
Ruhlar daima etrafımızda dolanırken yapayalnız değil.
E can çalma değil de yani canını yenilemeni sağlıyor. Ya Guinsoo al ya da başka bir şey al. Yani hareket hızı veren bir şey al. Çizme al. Çizme çok hızlı vermiyor gerçi. Ben çizme almazdım.
Dünyama hoş geldin. Bunu çok düşündün mü?
Guinsoo olabilir. Hem A, hem A D hem A P'nin güçten yani az da olsa hasar verdiği için eee, işe yarayabilir Guinsoo. Hem birik, yük biriktirdikçe de hani hızını arttırdığı için Guinsoo olabilir. Ya da şey olabilir.
Ruhlar insanlardan daha çok şeyler korkuyor.
Bu sete yaptığımız <clears throat> şey bir tane vardı ya
Ölüler alemine dönüyorum.
Çekemedim. Benim hatam ya. Oynayamadım ya. Oo yoş.
şey al. Bu e, Missouri'nin bıçağı mıdır?
Missouri.
Ya da Fimuri mi?
Fimuri.
Onun bıçağını al.
Abi normalde Leon'u alacaktık ya.
Oraya kadar yürüyebilirim.
Evet.
Bu maçta Leon'a Gwen'e karşı gitmezdi ya. Gwen bayağı şey yapardı yani.
Leon'u yine tokatlardık bunu. Çünkü neden? Leon'da da stun var.
Ya sıçrayı boşuna atmış olduk abi ya. O üzüyor bir tık.
Araştırmamın çizdiği yolu takip ediyorum.
Totemlerini koy.
Daha önemli işlerim var.
Guinsoo'nun saldırı hızı oranı ne kadar? yüzde otuz mu?
Bilmiyorum. Şimdi şöyle gitsek. Ama ultim de yok ya.
Buradaki ruhani denge bozulmuş. Dünyaların arasında. Beni yalnız bırak.
Perdenin ötesine. Ah, bunu bir yerde okumuştum. Artık benim alemimdesin.
Kendin mi kapatıyorsun R'yi? Çok kısaymış R. Şey.
Abi ee, gelemiyorlar mıydı? Abi hadi. Syndra. Yani hiçbir şey yapmasına gerek yoktu. Hani orayı çok rahat oynarlardı. Adamlar maviyi almaya çalışıyor anasını satayım. Anlamadım. Gitti o adam öldü bu arada.
İşe döneyim artık. Ruhlar beni bekliyor.
Abi ne değişik oyun ya.
Gizemli perde kalkıyor. Burada da drama hiç bitmiyor. Havu teyze olsa bayılırdı.
Sen kritik vuruyorsun dedin değil mi? Kritiğini arttıracak item.
Es crit vuruyor ya.
Tamam. O zaman kritiğini arttıracak item o.
Gözlerin açılsın. Ha, bana yeni bir şey göster. Zihnini serbest bırak. Kendi başıma vakit geçirmeyi seviyorum.
dokuz yüz altın yaptım. Yoksa bin, bin, bin yedi yüz müydü?
Zayıflıkları
Hmm. Ne yaptığını ben de şaşırdım. Ama kaç tane attı abi şey ya. Hecarim'i gördük mü bu arada?
Öbür tarafa geçiyorum.
Hastır.
Evet, pinglemese zaten dokuz yüz.
Adam zaten. İyi en azından kestik ya Gwen'i.
Şey yap. Ee, saldırı hızına gel.
Ne oldu abi? Neyse dostlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Easy.
<laughs> Direkt easy yani.
<laughs> Easy maç.
Dostlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu direkt bir tık şey oldu. Nasıl denir ya?
Hızlı bitti.
Gece gece videosu olduğu için hızlı bitti hiç. Yani kesip yapmaya bile gerek yok yani. Ee, bize destek olmak için lütfen like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Zilini açın. Diğer videoları görmek için zaten oyun sonunda, video sonunda belli. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi akşamlar, iyi günler diliyorum.